Enişte, sensin değil mi tuvaletteki? Oh, buldum bedava Wi-Fi'yi. Öyle bütün gün otur tuvalette oyna onunla. Ya enişte.
Toprak!
Enişte.
Günaydın canım.
Günaydın.
Yine mi tuvalet kuyruğu ya? Babama söyledik ikinci tuvalet için ama. Kim içerideki? Kesin o yancı kakaocu bıttımdır. Lan bıttım! Çık lan, izli izli bırakıyorsun zaten.
Enişto, sen benim fena halde günahımı alıyorsun ama ya. Oo, bu sıra bitmez ha. Ben başka yere gideyim.
İlkel misin oğlum? Dağa taşa
Yo, Kadir abinin oraya ben ya.
Kimi zaman bu içerideki? Ya arkadaş, bu cam ses geçirmiyor mu ya? Allah Allah, kimse cevap vermiyor. Abla! Ha, babam mı acaba?
Ah, aman babansa bağırma. Çok ayıp olur adama. Baba! Babacığım! Biz dışarıda bekliyoruz babacığım. Sen rahat rahat şey yap.
Ay çocuklar. Ay ne diyeceğim size? Bugün babamın doğum günüymüş.
Aa, tüh ya. Ne yapalım abla? Yıllarca çocukların doğum gününü hatırladığım var adam.
Tamam, bu konuyu kapatalım. İçerideki babansa ayıp olur.
Uğruna bir akarsu. Herkese günaydın.
Bana bak. Ablamın karşısında el hareketi yapma, benim asabımı bozma. Niye bizim tuvaletten sürekli abuk subuk tipler çıkıyor ya? Ne işin var lan bizim tuvalette?
Bizim tuvalette Ali vardı. O yüzden ben de buraya geldim.
Pis pis kokutmuştur bu şimdi içeriği. Toprak, eniştem ben buna çok gıcık oluyorum. Önce ben gireyim mi? Elimden bir kaza çıkacak.
Su niye bu kuyrukta yok? Ben bir onu görmeye gideyim.
Bana bak. Suyun yanına falan gitmeyeceksin. Sen benim yanımda su bile içmeyeceksin. Anladın mı?
Hı hı.
Hı?
Hı hı. Şimdi suyun odasına gidebiliyor.
Hala su diyor lan. Yürü lan böyle. Yürü git. Lan çık git. Hadi be abla.
Eniştem ucunda ben çok çişim geldi, girebilir miyim şimdi? Gel, gir, gir.
Çabuk çık ama ya.
Tamam.